Uf, bir Hindistan'a gittim geldim. Her yer toz olmuş. Bu sandalyenin hali ne mesela? Bu da yerde. Sonra tablo yere düşmüş. Ay deprem oldu sanki. Bu çiçek de düşmüş. Heh. Koltuğu da düzeltelim. Evet artık hazırım. Eylül Hindistan'dan döndüğünü duydum. Hemen geldim. Hoş geldin Eylül. Um, selamlaşamam Barbie. Çünkü bunlar birbirlerine vura vura sonra çiziliyorlar. Sonra eskiyorlar ve benim de takasım gelmiyor. Bunlar çok değerli taşlar. Peki peki tamam, dokunmam. Ben de sana bakıma gelmiştim. Tamam Barbie, ben o zaman hemen bunu kaldırayım. Hoş geldin canım. Ne bakımı yapalım sana? Eylül'cüm bu ara tatlıyı biraz fazla kaçırdım. Bunun için selülit bakımı yaptıracaktım. Hmm, sana ufak bir bakım yeter. Geç bakalım sen oraya. Tamam Eylül, ben hazırım. Tamam Barbie, bak ben Hint okyanusyasından sana bol mineralli su getirdim. <laughs> Eylül, o Hint okyanusu olmasın? <laughs> Aman canım ne fark eder? Sen sanki gidip gördün ama ben gördüm. Ay peki peki. Evet, suyumuzu hazırlayalım. Barbie'cim bu var ya bu. Ben Çin'den getirdim bunu ve çok değerli bir tuzdur. Bunu suyun içine koyunca senin bacaklarına çok iyi gelecek. Aa Eylül'cüm çok teşekkür ederim. Önemi yok Barbie ama aramızda hesaplaşırız. Tamam Barbie'cim sen orada dinlen. Ben de senin selülit karışımını hazırlayacağım. Barbie'cim bu var ya bu Japonya'daki okyanusların içinde olan mercanların altında yatıyor. O kadar değerli ki hem yüze de çok iyi geliyormuş. Eylül çok komiksin. O Japonya olmasın. Barbie sanki sen gittin. Ben bunları almak için tüple denize girdim. Ayrıca köpek balıkları beni kovaladı. Aa, köpek balıkları mı kovaladı? Gerçekten mi? Eylül nasılsın? İyi misin? Bir şey oldu mu bacağına? Ay yok yok bir şey olmadı. Bir tane mercan bulup fırlattım. Onlar hemen kaçıp gittiler yani. Yüze yüze koşa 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 böyle. Tamam Barbie'cim onu boş verelim. Şimdi bu yosunun içine mercan tozlarından katarsak senin bacaklarına daha iyi gelir. Tamam Barbie'cim şimdi bunu güzelce karıştırıyoruz. Bakalım. Şu mercan tozları da her yere dağıldı. Nerede benim bezim? Heh, evet buradaydı. Sil, silelim, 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 silelim. Tamam Barbie'cim sen artık çıkabilirsin. Hadi gel koltuğuna. Hemen senin bacak maskeni yapmaya başlayabiliriz.
Eylül, sen bunu nereden öğrendin? Ay tabii ki de papağan yeni gelenden öğrendim şekerim yani. Neresi neresi? Papağan yeni gelen işte. Ay hayatım, Papua Yeni Gine olmasın o? Ay ben gitmişim oraya, Taylandlara öğrenmişim. Ben bir de masaj uzmanıyım. Sen benden daha mı iyi bileceksin yani Barbie? Eylül, sen o masajı Tayland'dan öğrenmiş olmayasın. Barbie zaten jetlag olmuşum. Bak sinirlendirme beni. Vallahi seni her yerine streç film yaparım. Eylül'cüğüm, ülkeler arası değişen saat farkından yaşadığın olay jetlag değil, jetlag'tır. Ay Barbie'cim, tabii ki de biliyorum ben jetlag, jetlag, jet, jetlag'ın ne olduğunu. Heh, bilmiyormuş gibi yapma. Zaten ben jetlag demek istememiştim. Heh, bu arada var ya bu. Barbie'cim, bu Meksiko'da yetişen bir kaktüs türünden yapıldı. Ayrıca yüzü çok iyi geliyor. Kırışıkları ve sivilceleri yok ediyor. Meksiko değil Meksika'ydı ama o şekerim. <laughs> Neyse hadi bakalım. Barbie, sanki sen nereden bileceksin Pex... yani Meksika'yı? Eylül'cüm şuradan biliyorum. Çünkü ben Meksika'nın hemen yanında olan Amerika'da doğdum, büyüdüm ve yetiştim. Yapma ya. <clears throat> Kahven nasıl olsun şekerim? Bol sütlü ve şekersiz olsun. Al bakalım bu kahven, bu da tatlın. Bunları bitirdikten sonra artık bacak maskelerini açabiliriz. Evet Barbie'cim, şimdi sıra ayaklarında. Ee Barbie'cim, anlatsana, nasıl da Amerikanyo? Amerikanyo değil, Amerika. Ay Barbie, sen de hep benim hep hatalarımı düzeltiyorsun. Tamam tamam, kızma. Tamam Barbie'cim, artık süresi doldu. Bacak ve yüz maskeni çıkartabiliriz. Tamam Barbie'cim, artık bitti. Hazırsın. Bak bakalım selülitlerine. Aa Eylül, harikasın. Hiç selülitim kalmamış. Tatlım, ülke isimlerini iyi söyleyemiyor olabilirim ama işimde çok iyiyim. Bu arada bunu nereden aldığımı söylemiş miydim ben sana? Hadi bakalım söyle. Acaba nasıl söyleyeceksin? E nereden alacağım? Rusya'dan aldım. Rusya, Rusya orası Eylül. <laughs> Evet Barbie, Rusya. Arkadaşlar videomu beğenip like atmayı unutmuyorsunuz. Hoşçakalın. Hadi Barbie, ben gidiyorum.